Evet sevgili izleyiciler, değerli konuğum Ceyhan Özyıldız'la son kitabı Sonra A Matu'yu değerlendirmeye devam ediyoruz. Sevgili Ceyhan, e, kitabın başında e, yazarım, bir de kitabım, iki bölüm, o çok ön söz niteliğinde diyelim ona.
Hı hı. Ön söz yerine, evet.
E, işte e, girişte diyorsun ki hep nasıl yazıyorsunuz diye soruyorlar. E, ve ona binaen senin yazdıkların var. Aslında okuyucu her zaman yazarın nasıl yazdığını merak eder. Ya da dinleyici bir bestecinin nasıl beste yaptığını hep merak eder.
Evet.
Öteden beri bu böyledir. Yani mesela e, Aziz Nesin kendi itirafıdır. Yazmazdan evvel amuda kalkardı. <laughs> Yani niye?
<laughs> Duymamıştım bunu.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani niye diye sorduklarında kan, beynime kan gelsin demiş.
Allah. Tam Aziz Nesinlik bir cevap demek.
Evet, kesinlikle. Ya da mesela e, anadan üryan yazanlar var. E, mesela Victor Hugo'nun yazışı da çok etkiler beni. Paris'te e, bir e, çok yüksek bir binanın en yukarısındaki çatı katında dört bir tarafı cam mekan olan ve baktığınızda sadece gökyüzünü gördüğünüz hmm. bir mekan düşünün. Öyle bir ortamda yazardı Victor Hugo ve ayakta yazardı ve e, sandalye yok. Odada sadece masa var, üzerinde kağıtlar var ve Victor Hugo ayakta yazılarını yazar.
Ayakta.
E, bu hep e, okuyucunun merakını uyandıran bir şeydir. Nasıl yazıyorsunuz?
Vallahi <laughs>
Tabii senin ön sözlerine gidebilirsin. <laughs>
ön sözde de dediğim gibi yani çok korkutucu bir sorudur bu genelde.
Evet. Evet.
Şimdi şeyi söyleyeyim. Ben de başka yazarların e, nasıl yazdığını aslında hep merak ederim.
Evet. Evet.
E, böyle yazılar okuduğumda da e, gördüğümde de okurum mutlaka ama bu Hugo'yu, Aziz Nesin'i falan hiç okumamıştım.
Evet. Evet.
Yeni güzel bir bilgi oldu. Şimdi e, ön söz yerine yazdığım, yazarım ve kitabım.
Evet.
E, aslında <laughs> yazarım kısmı da birazcık kurgusal bir işlevi var onun.
Doğru.
Yani tamamen yazarın kendisinin yazdığı veya başından geçen olaylar değildir. Sadece e, bir kurgusal bir atmosfer var orada da, tamamıyla e, realist değil.
Farkındayım.
E, kitabımda e, kitabın kendisini anlatması, yani işte bu üç bölümden oluşur falan filan, o yerinde olacağını düşündüm. Çünkü bir yol haritası göstermek lazım okuyucuya.
Doğru. Doğru.
Şimdi yazarım kısmında e, hep nasıl yazıyorsunuz diye soruyorlarla başlıyorum şeye.
Doğru.
E,
Ve çok da güzel gidiyor.
Ee, tabii ki, tabii ki.
İşte onda da bir edebi bir dille yazmak istedim. Yani bilirsiniz hep ön sözde birazcık matematiksel motamot yazılır genelde.
Evet. Mesela şöyle dersin bir yerde, geniş yürekliliğimin, ünlem tabii de var.
Evet.
Bu soruya bir cevap hazırlamayı ihmal etmemde tek neden olmadığını, en büyük nedenin kendim olduğunu belirtmek isterim. Kedim Ceyzen'in saatler süren uğraşım sonucu bitirebildiğim cevap kağıdını masamdan yürütüp oyun malzemesi yaparak çiğneyişi, bunun üzerine tansiyonumun poposuna benzin sürülmüş deve gibi fırlayışı belleğimde taptaze.
Evet.
Evet. Dediğin gibi yani kurgusal verdin bunu.
Evet, zaten e, devamında da e, bazı örneklemeler verdim.
Evet.
İşte e, bir köyün bilgesinin ilk, bir iksiri vardır. O iksirin formülünü açıklamak istemez. Nasıl bir yazar nasıl yazdığını açıklamak istemiyorsa genelde açıklar yazarlar ama e, veya bir muhasebeciden yola çıktım. Yani e, bir açık vardır hesaplarda. Ona ona bu şekilde bir soru sorulur. Yani bir soru sorulur. O kadar korkutucudur ki bu soru verdiği cevapla e, o açık ortaya çıkacak. Aslında yazarın da bir anlamda öyledir. Yani e, e, o yazma tekniğini her yani çoğu fazla yazar paylaşır ama her yazar da paylaşmaz.
Doğru.
Tabii buna kurgusal bir yapı oluşturdum ve dedim ki yani ben çok geniş yürekliyim. <laughs> Öğrenmek istiyorsan biraz daha beklemelisin tarzında.
<laughs> Evet. Evet.
Ve e, yine benim e, edebi düsturumu diyeyim yansıtan yazı var içerisinde.
Evet.
İşte e, yazmaktan ne anladığımı aslında yazıyorum. Biraz giriş yapıyorum. Biraz da okuyucuya bırakıyorum bazı şeyleri.
Doğru. Doğru. Ee, kitapla ilgili olarak e, geçtiğimiz hafta pazartesi böyle gündü. Hatta ben burada konuğum Orkun Bozkurt'tu ve sanat haberlerini de vermeme rağmen sözlü olarak da e, izleyicilere demiştim ki ben buradan çıkıyorum. Program biter bitmez saat yedi buçukta on dokuz otuzda e, Naci Talat Vakfı Barış Dostluk Evi'ne gideceğim. Üç yazarımızın üç kitap e, söyleşisi var falan. E, sözlü olarak da söylemiştim. O geceye de gelmiştim. E, çok teşekkür ederim, bana kitabını imzalamıştın da. Ve ayrılmak zorundaydım da. E, keşke de kalabilseydim. Bir müddet yarım saat kadar kalmıştım. Ama söyleşiyi de kaçırmıştım. Doğrusu izleyiciler adına da sormak istiyorum. E, ne gibi e, olumlu veya olumsuz e, eleştiriler, tepkiler, yorumlar yapıldı kitapla ilgili olarak? Özellikle o gece.
Şimdi tabii öncelikle ben e, sana hocam gerçekten teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
Çünkü yani e, sanatımızın her açıdan desteklenmeye ihtiyacı var. Yani sen de programın aracılığıyla e, buna büyük bir katkı sağlıyorsun. İşte dediğin gibi devamlı duyuruları yineleyerek, e, televizyon başındaki izleyicileri etkinliklere davet ederek, kitaplardan haberdar ederek e, büyük bir katkı koyuyorsun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten gönülden bir teşekkür etmek istiyorum sana.
Görevimiz olarak addederim bunu. Ben de bir sanatçı olarak bunu bir e, kendimde bir vazife olarak görüyorum.
Şimdi aslında e, işte Tufan, Gürkan ve benim Işık Kitabevi'nin son çıkardığı üç kitap.
Geçen hafta böyle akşam işte.
Evet.
Evet.
Aslında biraz zamanlama olarak birazcık geç kalınmış bir tanıtımdı. Çünkü e, kitaplar çıktı yaklaşık bir ay, bir iki ay sonra e, tanıtım oldu.
Ama bir bakıma da iyi sevgili Ceyhan, okuyucu da okumuş da gelmiş olsun.
Evet. Şimdi aslında ha, o açıdan aslında öyle bir şey değildi or- orada.
Yani ne gibi o açıdan baktığımızda
Yani e, kısa konuşmalarla kitabın tanıtımıydı.
anlıyorum. O zaman e, geç kalınmış sayarım.
Ha, yani e, esas senin belirttiğin o gerçekten can alıcı ve vurucu bir noktadır ve yapılması gerekir.
Evet.
O o şekilde orada oluşmadı. Yani e, bir kitap tanıtımı şeklinde işte biz kitaplarımız hakkında kısa bilgiler verdik.
Anladım.
E, okuyan bir iki kişi ufak tefek sorular sordu ama çok derine inilmedi.
İnilmedi.
E, sanırım ileriki zamanlarda böyle bir şey özellikle Tufan çok istiyor. Yani hepimiz çok istiyoruz. Çünkü e, sen mesela e, programın başında demiştin işte ben eleştiri yaparım. Yani çünkü eleştirinin yapılması gerekiyor. Gerçekten de öyle. Yani e, sadece yazın alanında değil, sanatın her alanında bizim Kıbrıs Türk sanatçısı olarak eleştiriye ihtiyacımız var.
Kesinlikle. Daha iyiye varabilme adına. Tabii ki.
Çünkü yani biz bazı şeyleri çözdüğümüzü veya işte e, kafamızda onu sonlandırdığımızı zannederiz. Ama gerçekte bu böyle değildir yani. Ama bunu bir okuyanın, özellikle iyi bir okuyucunun mutlaka geri bildirim halinde bize iletmesi gerekir.
Evet.
Ama maalesef öyle bir iklim yok yani.
En büyük eksikliğimizdir zaten o. Yani mesela bizde genel anlamda sanat eleştirmeni veya özel anlamda mesela bir sinema eleştirmeni, bir tiyatro eleştirmeni, müzik eleştirmeni, Edebiyat eleştirmeni. E, maalesef maalesef e, eksikliğini hep hissederiz. Yani sağ olsun bizim edebiyatımızda bir Ümit İnatçı var örneğin.
Evet.
Ümit <laughs> beynine sağlık.
İnatla. <laughs> İnatla.
İnatla, <laughs> bıkmadan, usanmadan eleştirilerini yapıyor ki o da bize e, gerçekten e, bir yol çiziyor. Yani daha iyiye varma adına tabii ki eleştiriye açık olmak lazım. Demek o akşam pek de... E,
Evet, öyle değerlendirme olmadı. Sadece bir tanıtım.
peki senin kişisel çevrenden Ceyhan bir şeyler aldın mı? Yani bir, mesela bir Mehmet Kansu Hoca ki çok değer veririm. E, değerli bir öykücümüzdür bizim edebiyatımızda. Önemli bir yeri vardır. Kansu Hoca ile biraz ki kitaba hazırlık aşamasında da katkısı olmuştu.
Evet, sonra Amatu'da, evet.
Bu arada Gürgenç Korkmazel ve eşi Oya Akın'ın da katkılarını ekleyelim.
Evet. Tabii özellikle Gürgenç, e,
Editörlüğünü yaptı çünkü kitabın.
biliyorsun hocam, yani bizim ülkemizde aslında biz her şeyin tırnak içinde fukarasıyız.
Doğru.
Editoryal e, <laughs> mekanizma da bizde yok.
Yok, yok.
Yani e, çünkü işte editörlük sadece imla kontrolü yapmak değil bildiğin gibi. Yani editörlük doğrudan kitabın bütün öznesine kadar inebilmektir.
Tabii ki. Editing olayıydı. Tabii. Kesinlikle.
Ve Gürgenç de sağ olsun beni kırmadı. Ben de e, sanatına çok değer verdiğim birisidir. E, editörlüğünü üstlendi. O <laughs> benim için ayrı bir referans oldu aslında Gürgenç'in.
Tabii ki.
Çünkü Gürgenç de eleştiri yaptığında gerçekten e, ayakta duran dimdik bir eleştiri yapar ve e, açık açık söyler söyleyeceğini. Yani ben kırmayayım aman şöyle o ha evet öyle bir tarzı yoktur ve eleştirir.
Parmağının arkası aman eleştirirsem bana gücenecek falan. Evet. Evet.
O açıdan da yani e, Gürgenç'in bu kitaba el atması benim için ayrı bir onur.
Kesinlikle. O eşi Oya Akın'ın da İngilizce çevirileri.
İngilizceler, evet.
Tabii.
Özellikle İngilizce bir bölüm de koymayı istedik ki e, daha önceki konuşmamızda da belirttiğim gibi yani artık açılmak lazım bir şekilde.
Kesinlikle.
Sağa sola, öne arkaya bir şeyler yapmak lazım yani. Çünkü e, dünyada çok farklı şeyler oluyor. Yani dünya e, yayın hayatı çok farklı şekillerde ilerliyor. Çok farklı mecralara yol alıyor ama biz e, ne kadar takip edebilsek de onlara nedense bir türlü yetişemeyiz. Çünkü hep kendi kalıbımızın içinde var olmak bize yeter, yetmiş oldu bugüne kadar.
İşte genelde Kıbrıslı Türklerin talihsizliği, özelde de tabii ki Kıbrıslı Türk sanatçının talihsizliği e, mevcut statik yapıdır. Yani o tanınmamışlığın getirdiği, yani ben birlikte müzik yaptığım Adamos, işte sürekli işte Hollanda'da konserdeyim, işte gelecek ay Tokyo'da konserim var. E, dünyaya açılan, biz de kendi duvarlarımız içerisinde e, mücadele veren e, sanatçılarız. Genelde toplum özelde biz. Tabii bu acı bir durum.
Yani bunu yıkmak lazım bir şekilde.
Şimdi kesinlikle duvarlar